Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte emoji birleştirme oynayacağız. Bugün kendi kafama göre ama bunun ikincisini de gelecek. Ama bu videoyu attıktan sonra yorumlara hangi emoji ile birleştirmemi yazabilirsiniz. Şu an yükleniyor. İnşallah yüklenirse. Evet arkadaşlar. Şimdi şunla şu bu. Arkadaşlar ben şöyle bir şey deneyeceğim. Bu. Bir dakika arkadaşlar. Yani <coughs> arkadaşlar hastayım biraz, kusura bakmayın. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Bir tane daha şu. Bu ne lan? Tamam arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar çok değişik gerçekten. Gerçekten çok değişik. Şimdi şunu şöyle bir yapalım. Bunu ne yapsak? Evet çok güzel oldu arkadaşlar. Oha arkadaşlar şuna bakın. Arkadaşlar çok güzel. Bir dakika ya değişmiş. Nereye geldik biz? <coughs> Arkadaşlar hastayım, kusura bakmayın o yüzden. Evet arkadaşlar piyano soru işareti. Arkadaşlar şu koyalım. Uf, arkadaşlar çok iyi. Bakalım bu da güzelmiş. Bu da yani biraz iyiymiş. Bu arada yorumlara yazarsınız hangi emoji ile hangi emojiyi birleştirmemi. Evet arkadaşlar. Şimdi şunu bir kovboy yapalım. Arkadaşlar merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar mük bir şey yapacağım. Çok değişik arkadaşlar.
Tamam. Şunu bir tekrar şu yapalım. Evet arkadaşlar, ne kadar değişik bir şey olduğunu görüyorsunuz. <coughs> Bu arada tekrar söyleyeyim. Sesim kısık olduğu için kusura bakmayın. Evet, uzun bu. Arkadaşlar ben en çok bunu sevdim gerçekten. Yani büyük bir şey. Bu ne ya? Arkadaşlar büyük bir şey yani ya. Sus işaretiyle şu şeyi birleştirince çok güzel oluyor gerçekten. Evet dünya. Bu da fena değilmiş. Arkadaşlar sonu seçelim. Bundan da neyi seçsek? Şunu. Oy arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Arkadaşlar ben bunu kaydettim. Görüyorsunuz zaten üstte. Bu da güzelmiş. Bunu da indireceğim. Bu da iyiymiş ya. Bu ne lan? Ya bu ne? <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. <coughs> Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.